Anda İstanbul Havalimanı Şube Müdürlüğü'ne getirildi. Şu anda ekranlara gelen beyaz minibüsün içinde Brezilya'da teslim olmuştu. Dakikalar evvel de İstanbul Havalimanı'na inmişti onu taşıyan uçak. Interpol tarafından getirilen Mehmet Aydın, Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın 2018 yılından beri firariydi. Kırmızı bültenle aranıyordu. İşte şu anda da İstanbul Havalimanı Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Interpol ekiplerinden teslim alındı ve şu anda da götürüldüğü noktada sağlık kontrolünden geçirilecek Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın adli tıp doktoruna doğru götürülüyor ekipler tarafından, İstanbul Mali Suçlarla Mücadele ekipleri tarafından. O noktada sağlık raporu işlemleri halledildikten sonra Mehmet Aydın yine bulunduğumuz noktada Gazi Osman Paşa Adliyesi Ek Hizmet Binası'nda süreci devam edecek. Fakat şunu belirtelim, bu noktada herhangi bir ifade süreci gerçekleşmeyecek. Burada yalnızca sağlık kontrolü işlemi gerçekleştirildikten sonra İstanbul Mali Suçlarla Mücadele ekipleri tarafından Vatan Emniyete götürülecek. Akıllardaki soru, ilk savcının mı karşısına çıkacaktı yoksa emniyette ifade sürecine devam mı edilecekti? Dediğimiz gibi oldu. Önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Kendisi hakkında ek gözaltı kararı verildi İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından. Dediğimiz gibi Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın dakikalar evvel ekranlara getirdik. Bulunduğumuz nokta İstanbul Havalimanı Şube Müdürlüğü'ne getirildi. Buradaki işlemlerin akabinde de İstanbul Mali Suçlarla Mücadele ekiplerince ifade işlemlerine Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde devam edilecek. 2018 yılından beri firariydi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından da kendisi hakkında kırmızı bülten çıkarılmıştı. Yıllardır birçok noktada arama işlemleri yapıldı. Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın 132 binin üzerinde mağduru bulunuyordu. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ise kendisi hakkında iddianamesini tamamlamıştı. Binlerce yıllık hapis cezası isteniyordu Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın hakkında. Onunla birlikte 20 sanık da bulunuyordu o iddianamede. Süreç bundan sonra nasıl işlenecek? Yeni sorular doğrultulacak kendisine. İstanbul Mali Şube ekipleri tarafından neden teslim oldu? Mağdurlar parasını geri alabilecek mi? Bu soruların da kendisine yönelteceğini biliyoruz. Süreci bu noktadan yakından takip ediyoruz. Dakikalar sonra arkamda bulunan binadan Gazi Osman Paşa Adliyesi Ek Hizmet Binası'na götürülecek Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın.